Ateşin ya başında çek ateş. Ha yakacak.
Hadi bakayım. Çekiyor mu? Aa, buna firik derler.
Bir tane tut üstüne bak.
Bizim çocukluğumuzdaki nostaljilerden birisi, güzel bir anıydı bunlar bizim için.
Var.
Bunu böyle
Şimdi yalan oldu bunlar. Yalan.
ya her şey yalan oldu. Bunu böyle getir. Bunu böyle bitiriyorduk.
Pek ağırlığı bastırma. Al değnek getir daha da şu çöpü getir sallanan var ya.
Şöyle havada
Hadi. Büyük la şu uzun uzun uzun. Onlar büyük yenmez.
ve bunun
O
yemesi böyle ama bir de yemesi çok daha güzel. Bunu yerken çok farklı.
Bunun zevki başka. He he kırılmıyor mu?
Oh elim ya. Bunu yemesi daha.
Ergülü.
Heh.
Hayran.
Peki niye zahmet ettin ya?
Niye zahmetlik ne var oğlum? Sen zahmet ne diye öyle bir bardağımızı misafire? Sen zahmet mi?
Allah razı olsun.
Dur.
Ağırlık çöktü ha.
Bari gel.
Ben içmem yok.
Allah.
Görüyor musun ateş böyle yanar. Bak yeter yeter yanar.
Ve bunu böyle kavrulana kadar böyle pişirecek. Kavrulduktan sonra şimdi yemesini göstereceğim size.
Hatice. Şunu açsana.
Bunun yemesi çok farklı. Elin, ayağın, ağzın, gözün simsiyah olacak yerken.
Zevk orada.
Oğlum beri gel, ben biraz yakın çek ya.
Kapıyı aç lan. Araba açık mı?
Gözüküyor yer.
Allah. Bir saatlik yerde duruyorum lan çekerken.
Açık mı? Aç.
Durdur biraz videoyu.
Yok durdurma durdurma.
Devir üstü.
Öbük yeşil ya anca pişer.
Bu taraftan çek abi.
Hmm.
Oradan güneş alıyor.
Cevat abinin yanına git.
Bu tarafa geç. Buradan çek.
Yeter oğlum, yanar. Yeter hayat. Yanar. Kalk
O demin sap yaşı değil mi?
Bitti yani. Gözün içinde ne var kaldı içeride. Yanar.
Karıştı. Gel Filik ye gel.
Ben soralım
Ne ördün motoru? Motoru ne ördün?
Çocukları baksana arabanın üstünde gari.
Arabanın üstünde yok ya, onu da bu kabadılar yüzmüş.
Duracık bunu daha.
Yosma aldık ayran için.
Şekil.
Şimdi bunun içinden kelleleri bulacağız. Birazcık daha.
Biraz bir beklesin hele bir.
Şimdi hazır öyle ekmek yok.
Heh.
Kolay ekmek var mı? Bak şimdi bak nasıl olacak.
Şöyle biraz aç şöyle.
Hah.
Şöyle hafiften bir soğumaya başlasın.
Cafer, alsana ayranını.
Anama ver anama.
Anam
Ben de aynı arkamda anamın orada sağ ol.
Evet. Gördüğümüz gibi bu kelleleri böyle alıyor. Avucumuzun içinde. Böyle.
Yok şöyle yap. Emmoğlu. Bunu belki çoğu kişi bilmiyor.
Heh. Ya biliyorum da biz eski yaptığımızı yapıyoruz.
Oğlum.
Heh. Al Melih, onu da sen al. Ece sağ ol, Allah razı olsun.
Bir daha vereyim lan.
Sağ ol, yok.
Vallahi. Sen soğuksa sen gel şimdi.
Vallahi sağ ol. Bunu böyle üfeliyor.
Seç seç Efe.
Heh. Evet. Gördüğünüz yani başa tanelere ayırıyor. Hani bazen marketlerde firik alıp da firik pilavı yapmaya çalışanlar var ya. İşte bu gerçek firik bu işte.
Ergülü.
Gerçek başak ekim bu.
Sağ ol.
Yok
Sağ ol.
Var mı içi de lan? İçi var mı?
Var var.
Bak.
Evet. Var var olmaz mı?
Daha iyi değil var. Hayır.
Daha olmamış da.
Bakma içine.
Heh. Gördüğünüz gibi. Ay.
Tavuk ne yanı.
Ha şimdi dışarıda duruyor, oradan istiyor. He. Açtırıyor hadi, Kemal sabah duruyor Mustafa.
İşte bu.
Ben sonradan biraz şeydi.
Evet, bunu şimdi yemesine sıra geldi. Bunu yemesi de nasıl olacak diye merak ediyorsunuz değil mi? Bunu böyle biz eskiden
Hayvanlar otladı kendi. Çok yapardım.
eskiden bunu böyle yerdik. Ve böyle yerken de bu elimizdeki siyahlıklar ağzımıza gözümüze bulaşır.
Zevki, lezzeti başka.
Ve bu siyahlıklarla böyle böyle hayatımızı, çocukluğumuzu böyle zamanlarda geçirdik işte. Ama o günkü buğdayların lezzeti şimdiki gibi de değil tabii. O günler daha farklı, daha tatlıydı. Gördüğünüz gibi firik nostaljisinde, firik nostaljisinde bu şekilde burada bitirmiş olunuyor. Herkese selamlar.
Seçtiğimi de çektirecek. Seçeken çektir bunları bak.